Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar, ben Meriç. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Dlive, e, Dlive kanalını paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu arada Dlive kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yeni bir Dlive kanalı oluşturdum. Oraya arkadaşlar e, yayınlar çekeceğim. Bir de arkadaşlar ikinci e, ikinci yayın kanalımı da ikinci YouTube yayın kanalımı da arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım. Oradan da gidip abone olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, açıklama koyacağım Dlive hesabımı da takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ekipmanlarını görmek istiyorsanız kanalıma gelip hakkında kısmına da basabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, ByNoGame bağış hesabımız açılmıştır. Oraya da bağış yapabilirsiniz arkadaşlar. elli kuruşa kadar bağış yapabilirsiniz. elli kuruştan aşağısı yok ama haberiniz olsun. Ona göre bağış yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada eski bir video bu. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Ne diyeyim? Arkadaşlar bu e, kanalımın da neden tabii ki de ban yediğini bilmiyorsunuzdur. Yani bazıları bilmiyordur. Arkadaşlar biri beni reportlamış. O yüzden ben ban yedim arkadaşlar. Kaçma yasağı geldi. Olsun arkadaşlar, şeyim var. Ayrı bir yayın kanalım var YouTube'da. O da kırk sekiz abone. Nasip ederse bir elli abone olacağım. Neyse arkadaşlar. Orada arkadaşlar videodaki de videodaki şarkıyı da açıklama kısmında bırakacağım ismini. Şöyle hemen keselim diyecektim. Yok abi, kesemeyiz kesemeyiz. Sıkıntı yok aga. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şuradan bir Iron Torch alalım. Arkadaşlar bu arada ben yeni bir klavye aldım. Bunun da linkini açıklamaya koyacağım. Ama çok pahalı arkadaşlar. Olmadan önce isterseniz fiyatına bakın. Mekanik değil arkadaşlar, normal. Fazla da arkadaşlar ses çıkartmıyor. Ananı. Ya kardeşim ama boş yaptın ya. Aha arkadaşlar kesiyor muyuz? Kesiyor muyuz? Aga be. Bir H P'si falan nasıl öldü lan? Aga adam velet koyayım velet. Neyse arkadaşlar hemen gidelim.
Ya bak kardeşim, velet velet hareketler yapma. Gel şuraya. Adam gibi kapışalım. Arkadaşlar bu arada adam da harika makro. Neyse arkadaşlar, bu videoda son olsun. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.